Arkadaşlar merhaba, iyi günler diliyorum. bir Temmuz S P K bülteninde üç tane halka arz için onay geldi. Şirketlere bakalım. Kartal Yenilenebilir Enerji Anonim Şirketi var. Manas Enerji Yönetim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Son olarak da Escar Turizm Taşımacılık Anonim Şirketi arkadaşlar. Halka arzlara ilişkin şimdi sıcağı sıcağına bir ön bilgilendirme yapalım. Daha sonra ayrıntılı bakarız. İlk olarak Escar Turizm Taşımacılık Anonim Şirketi'ne bakalım. Eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak arkadaşlar. Tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. Halka arz fiyatı on beş T L. Toplam arz edilecek lot sayısı ise on bir milyondu adettir. Ve yedi sekiz Temmuz tarihlerinde talep toplama işlemi gerçekleştirilecektir. Kartal yenilenebilir enerjiye bakalım arkadaşlar. Yine burada da eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. Yine e, Escar'da olduğu gibi tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz gerçekleşecek. Halka arz fiyatı sekiz T L. Toplam arz edilecek lot sayısı ise on beş milyon adettir. Talep toplama tarihi ise dokuz ve on iki Temmuz aralığında gerçekleştirilecektir arkadaşlar. Evet, son olarak Manas Enerji Yönetim'in halka arzına ilişkin bilgilere bakalım arkadaşlar. Manas Enerji'de arkadaşlar tamamen eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleştirilecek. üç halka arz da arkadaşlar özetle full tamamen eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleştirilecektir. Halka arz fiyatı dokuz T L doksan kuruş. Toplam arz edilecek lot sayısı ise yedi milyon sekiz yüz bin adettir arkadaşlar. Talep toplama işlemi ise on üç ve on dört Temmuz tarihlerinde gerçekleştirilecektir. Özellikle Manas Enerji hakkında arkadaşlar ayrıntılı bir inceleme yapalım. Çünkü dikkat çeken bir firma. Bu evimizde, iş yerimizde kullandığımız arkadaşlar bildiğiniz orada sayaçlar var. Elektrik sayaçları, su sayaçları, gaz sayaçları. Bu sayaçların üretimi ve geliştirilmesiyle ilgileniyor arkadaşlar Manas Enerji. O yüzden üretim yapan ve bunu da geliştiren teknoloji şirketi diyebiliriz aslında. Ve ihracat yapma başarısını da göstermiş bir şirket. O yüzden Manas Enerji'nin ayrıntılı bir incelemesini yapalım arkadaşlar. Ne diyelim, halka arzlarımız hayırlı, hayırlı olsun arkadaşlar. Süreci takip edeceğiz. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.